Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliğ ettiği yeni din, müşriklerin yerleşik düzenlerine aykırı olmakla kalmıyor, aynı zamanda meydan okuyordu. Bu nedenle yıllar geçtikçe İslam'a girenlerin sayısının artmasıyla birlikte müşriklerin tepkileri de şiddetlenmişti. En çok baskıya maruz kalanlardan biri olan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ayrıca İslam'ın geleceği ve Müslümanların can güvenliği için endişe ediyordu. Nihayet Mekke'de daha fazla bir ilerlemenin mümkün olmadığını ve hatta Müslümanların da bu şehirde yaşamlarını sürdürmelerinin olanaksız bir hale geldiğini gördü. seksen beşli yıllarda şöyle bir bant tiyatrosu yapılmıştı. Müslümanların evine çarpı konulacak. Bundan sonra Müslümanlarla alışveriş yapılmayacak. Onlara kız alınmayacak, onlara kız verilmeyecek. Müslümanların evlerine çarpı konuluyordu. Yani içerisinde hocamız da çok güzel tahlil etmiş. Allah Resulü değil, sahabe-i kiram içinde artık Mekke'de yaşam imkanı, hayatlarını sürdürme imkanı kalmamıştı. Allah Resulü bir sahabinin yanından geçerken "Eddehru hakeza ya Resulallah", ey Allah'ın Resulü, her gün işkence, her gün çile, yani bizim çilemiz, işkencemiz ne zaman bitecek diyordu. Allah Resulü sabran ya ele Yasir, Ali Yasir ailesi sabredin diyordu. Öyle sabrediyorlardı ki develeri getirin. Develerin bir tanesine Sümeyye'nin bir ayağını, diğer deveye de Sümeyye'nin diğer ayağını bağlayın. Develerin bir tanesini sağa, bir tanesini sola mahmuzlayın. Sümeyye'yi bir elma gibi ikiye parçalatıp İslam'ın ilk şehit kadınını orada şehit ediyorlardı. Resulullah geldi, çıktı meydan Kabe, ilk şehit verildi Mekke'de Sümeyye. İslam, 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 her yanım gülistan. İslam, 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 geldin sen Allah'tan. Gariban çıktın sen, yine garipsin garip. Zulme uğradılar hep, senin mensubun garip. İslam, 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 her yanım gülistan. İslam, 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 geldin sen Allah'tan. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çileli dönemlerinde Sümeyye'nin şehit edildiği anın akabinde Ammar'ın babası Yasir de kumlara yatırılıyor, gözleri oyuluyor ve Yasir de şehit ediliyordu. Bunu gören Ammar sizin dediğiniz deyip o anda onların dediğini kabul ettiği gibi tavsif ediliyordu. Ancak arka planda Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'e ey Allah'ın Resulü, ben müşriklerin yanında sizin dediğiniz dedim. Allah Resulü soruyordu ona, sen o sözü söylediğinde acaba kalbindeki iman nasıldı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme kalbimde iman hani adeta gürlüyordu anlamında söylediğinde onlar yine sana dinden dönme teklifi yaptıklarında aynı şeyi söyle diyordu. Zeyd bin Desinne ile Hubeyb'i dağa kaldırıyorlardı. Zeyd'e diyorlardı, şu anda senin yerinde Muhammed olsaydı da onu katletseydik. Sen çoluğunun çocuğunun yanında olsaydın. Vazgeç, dön, inkar et. Zeyd bin Desinne'yi ikna edemiyorlardı. İkna edemedikleri Zeyd bin Desinne'yi kin ve gayzla biledikleri kılıçlarıyla, hançerleriyle orada şehit ediyorlardı. Sıra Hubeyb'e gelmişti. Hubeyb'e döndüler. Hani deriz ya Anadolu'da, sıcak çorbanı içseydin, ne işin var, seni dağa kaldırdık, şimdi seni katledeceğiz. Muhammed senin yerinde olsaydı, Muhammed mi dediniz siz? Onun ayağına bir diken batmasına razı olamam. Müşrikler son arzusunu soruyordu Hubeyb'e. İşte o bir gelenek Hubeyb'den bugüne kadar geliyordu. Hubeyb şunu söylüyordu. İki rekat namaz kılayım. İki rekat namazı kıldıktan sonra onlara dönüp şöyle diyordu. Bilseydim korktu da namazı uzattı demeyeceğinizi namazı uzatırdım diyordu. Yıllar sonra Ömer Karaoğlu Hubeyb'in buradaki durumunu hocamızın da güzel bir şekilde yani Mekkeli müşriklerin, Müslümanların işkencelerini, sıkıntılarını artırdığını ve artık Müslümanlara yaşam imkanının kalmadığını ifade ettikleri gibi Hubeyb'in bu kelimeleri karşısında ayağına bir diken batmasın demesi karşısında müşriklerin kabul edebilecekleri bir şey miydi? Ve Hubeyb'i orada şehit ederken Hubeyb şöyle diyordu: Allah'ım selamımı Allah'ın Resulüne ulaştır. Allah Resulü Hubeyb'in şehit edildiği yere dönüyor ve aleykesselam ya Hubeyb diyordu. Allah Resulüne ya Resulallah Hubeyb'e de ne oldu? Hubeyb'i şu anda şehit ettiler buyuruyordu. Hazır bana kahkahalar, Doğrulmuştur mızraklar. Yüreğimi sökecekler. Dinsin diye, dinsin diye tüm öfkeler. Sehpaları orta yerde bir inkar isterler benden. İsyan beklerler dilimden. Rabbime ve Resulüme bin canım olsun feda. Ayağına bir diken batmasın. Canım vereyim, canlar verelim. Bilemezler, bilemezler. Gözleri yok, göremezler. Gönülleri yok bunların. Sevgiden söz edemezler diye Ömer Karaoğlu bestesini yapıyordu. Ve şöyle dillendiriyordu. Ömer Karaoğlu kadar okuyamasak da Hubeyb'in çektiği sıkıntıları hiç olmazsa sinemizde, hocamızın da Mekke'deki duruma işaret etmesi bağlamında zikretmiş olalım. Hazır bana kahkahalar, doğrulmuştur mızraklar, yüreğimi sökecekler, dinsin diye, dinsin diye tüm öfkeler, sehpaları orta yerde bir inkar isterler benden, isyan beklerler dilimden. Rabbime ve Resulüme bin canım olsun feda, bin canım olsun feda, ayağına bir diken batmasın, canım vereyim, canlar verelim. Bilemezler, bilemezler, gözleri yok, göremezler, gönülleri yok bunların, sevgiden söz edemezler diyerek Ömer Karaoğlu Hubeyb'in nasıl, hangi şartlarda şehit edildiğini besteliyordu. İşte bu sebeple Hazreti Peygamber'in yönlendirmesiyle henüz nübüvvetin beşinci ve altıncı yıllarında Habeşistan'a hicret edenler oldu. Diğer taraftan Hazreti Peygamber ise tebliğ çalışmalarına yoğun bir şekilde devam ediyordu. Ancak kendisini aleyhissalatu vesselam müşriklere karşı koruyan amcası Ebu Talib'in vefatından sonra tebliğ amacıyla gerçekleştirdiği Taif ziyareti de bir husranla sonuçlanmıştı. Bütün bunlara rağmen Resulullah aleyhissalatu vesselam Mekke'ye dışarıdan gelen insanları karşılayarak İslam'ı anlatmaya devam ediyordu.